Merhaba sevgili seyirciler. Bugünkü inceleme konuğumuz Toshiba'nın kırk inçlik akıllı televizyonu. Toshiba birçoğumuzun bildiği üzere özellikle bilgisayar alanında farklı modellerle karşımıza çıkıyor. Firma aynı zamanda televizyon alanında da çeşitli ürünleri ülkemize satılan bir marka. Firmanın kırk T L dokuz yüz altmış sekiz kodlu e, akıllı televizyonu, Smart T V'de olarak da bilinen televizyonu var. Televizyonun adından da anlaşılacağı üzere kırk inçlik, yani yaklaşık olarak yüz iki santimetrelik bir boyutu var. Şık bir tasarıma sahip. Özellikle alt kısım sizin de şu anda ekranda gördüğünüz gibi çerçevesi daha doğrusu gümüş renkte tasarlanmış. Ayak siyah bir piano black dediğimiz piyano siyahı e, tasarımına sahip. E, sağa sola oynayabilen bir sehpa tasarımıyla beraber rahatlıkla kullanılabiliyor. Cihazın diğer özelliklerine bakacak olursak karşımızda üç boyut desteği sunan Full H D bir panel var. Yani bin dokuz yüz yirmi bin seksen piksel çözünürlükte bir panele sahip televizyonumuz. Akıllı televizyon kategorisindeki ürünlerde görmeye alıştığımız kablosuz ağlara bağlanma ki aynı zamanda kablolu internet teknolojisini de destekleyen bir ürün var karşımızda. H D M I çıkışı, U S B girişi gibi birçok fonksiyonu bulunuyor. Bunlar dışında baktığımızda üründe uydu, daha doğrusu televizyon teknolojilerini, televizyon yayın teknolojilerini destekleyen bir altyapıda mevcut. Kısa bir süre sonra ülkemizde de kullanılmaya başlanacak olan ki bu yazdan itibaren testleri başlıyor. iki bin on beşten itibaren de tamamen dijital karasal yayına geçiliyor. Dijital karasal yayın e, alıcısı da var cihazın üzerinde. Hatta ülkemizde kullanılacak olan D V B T iki desteği de yine televizyonun özellikleri arasında. Yani eğer bugün bir televizyon alacaksanız karasal dijital yayın desteğine sahip bir model almanızı mutlaka öneriyorum. Toshiba da bu desteği sunduğunu belirtmiş olalım. Bunlar dışında baktığımızda yine televizyon artık az önce de bahsettiğim gibi üç boyut teknolojisine sahip. Artık televizyonların hemen hepsi bu teknolojiyi destekliyor. iki boyutu üç boyuta döndürebiliyor. Yine U S B'den taktığınızda da Blu-ray gibi bir cihazınız varsa Blu-ray üzerinden de üç boyut teknolojisini desteklediğini belirtelim. Özellikle iki boyutlu bir görüntü varsa elinizde bunu üç boyuta çevirebiliyorsunuz. Ee, ama günümüzdeki birçok televizyon zaten bu teknolojiyi destekliyor. Yine televizyonlarda artık standart olarak bulunan Smart T V fonksiyonları, işte internete bağlanma, Skype ve sosyal ağ desteği gibi bütün özellikler de yine televizyonumuzda bulunan fonksiyonlar arasında. Bu arada televizyon hemen masanın üzerinde görüyoruz. Hatta alıp ben de takayım. Çok şık iki adet gözlükle beraber satılıyor. Aktif bir e, üç boyut teknolojisine sahip. Yani aktif dediğimiz ürünlerde bir pil bulunuyor. Bu pili bazılarında değiştirebiliyorsunuz, bazılarında değiştiremiyorsunuz. Bütünleşik bir pil. Şarj etmeniz gerekiyor gözlüğü belli dönemlerde, yani pil bittiği zaman. E, standart bildiğimiz bir micro U S B bağlantısına sahip ki hemen gözlüğün alt kısmında gözlüğü buradan şarj ederek kullanmaya devam ediyoruz. Gözlükleri şık olduğunu belirteyim. Çok da ağır değil. E, Yani rahatlıkla gözde uzun süreli olarak da kullanabiliyorsunuz. Bunlar dışında baktığımızda ürün ve birçok artık akıllı televizyonda olan U S B'den fotoğraf, video ve müzik dosyaları oynatma özelliğine sahip. Bu arada yeri gelmişken belirtmekte fayda var. Ürün rakiplerinde çok fazla bulunmayan WiDi teknolojisine sahip. Belki bazılarına diyecektir WiDi nedir diye. WiDi Intel tarafından geliştirilen bir kablosuz ağ teknolojisi. Bu teknolojiye sahip bir bilgisayarınız varsa televizyonda bu teknolojiyi desteklediği için bilgisayardaki görüntüleri doğrudan doğruya televizyona kablosuz olarak aktarabiliyorsunuz. Bunun için herhangi bir kablo, herhangi bir donanıma ihtiyacınız yok. Sadece bilgisayarın ve televizyonun bu teknolojileri karşılıklı olarak desteklemesi gerekiyor. Toshiba'nın bu modeli bu teknolojiyi destekliyor. WiDi destekli bir bilgisayarınız varsa görüntülerinizi, yani bir film izliyorsunuz, onu doğrudan doğruya kablosuz olarak televizyonda da izleyebiliyorsunuz. Bu da önemli bir fonksiyon. Genelde az önce de söylediğim gibi çok fazla televizyonda karşıma çıkan bir özellik değil. Yeni yeni yaygınlaşmaya başladı. Toshiba'nın da bu desteği sunduğunu belirtmiş olalım. Televizyonun biraz büyük ama oldukça şık bir kumandası bulunuyor. Bu kumandayı kumanda üzerinden bütün fonksiyonları rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. E, çok şık tasarlanmış bence kumanda. Özellikle e, çift iki adet algılayıcısı var. Bu da uzak mesafelerde bile ya da açıyı tam tutturmasanız bile televizyonu kumanda etmenizi sağlıyor. E, şık bir tasarım var ve bütün fonksiyonları da yine bu kumanda üzerinden e, gerçekleştirebiliyorsunuz. E, kumandanın biraz iri olmasına rağmen fonksiyonel bir kumanda olduğunu belirteyim. Toparlamak gerekirse ülkemizde oldukça bilinen bir marka olan Toshiba'nın bu televizyonu özellikle üç boyut teknolojisi, işte WiDi gibi e, rakiplerinde olmayan özellikleriyle ön plana çıkan bir cihaz. Eğer bugünlerde televizyon almayı düşünüyorsanız Toshiba'nın kırk T L dokuz yüz altmış sekiz modelini göz atmanızı öneriyorum.